Alma dosyası, on yıllık arabalar gerçeklerle yüzleşiyor. Bak şimdi, ilk bölümde aman diyeyim dedik ama belli ki bazı modeller hala favori listende duruyor. O yüzden geri geldik. Çünkü bugün beş on yıllık arabaların iç yüzünü konuşuyoruz. on yıllık araba alınır mı? iki bin on beş model hala gider mi? İyi kronik sorunlar mı? Yoksa şehir efsanesi mi? Hepsini netleştireceğiz. Peki sen hangisisin? Abi ben uygun fiyatlı araba arıyorum diyen mi? En sorunsuz, en sağlam otomobillerden olsun diyen mi? Yoksa ben riski severim, tamirciyle kahve içmeye alışığım diyenlerden misin? Bu bölümde sadece ikinci el araba tavsiyesi değil, aynı zamanda bir sabır testi izleyeceksin. Çünkü listemizdeki araçlar tamirci düşmanı değil, tamircinin en sevdiği müşterilerden. Bazıları motoruyla dua ettiriyor, bazıları şanzımanıyla yoga yaptırıyor. Unutma, her on yıllık araba bir tecrübedir ama bazıları masrafla gelen tecrübe olur. O yüzden kemerleri sık, kahveni al ve şu soruyu kendine sor. Ben bu arabayı gerçekten istiyor muyum? Yoksa sadece fotoğrafını mı seviyorum? Hazırsan başlıyoruz. Kanalınız beş on yıllık araçlar farkıyla Alma Dosyası ikinci bölüm. Honda Civic'ten B M W'ye kadar alınmaması gereken arabalar listesi devam ediyor. Şimdi geldik listenin on birinci sırasına. Mercedes A yüz seksen C D I. Mercedes deyince akla konfor, kalite, prestij geliyor, değil mi? Ama bu nesil A yüz seksen C D I'yi çalıştırmadan önce küçük bir uyarım var. Gözlerini aç, kulaklarını kapat. Çünkü dışarıdan bakınca prestijli bir küçük sınıf hatchback gibi görünüyor. Ama içine binince, abicim konfor mu, masraf mı? Sorusu hemen akla geliyor. Motor kötü değil ama ses var, hissiyat eksik. Renault'un motoru gibi hissetmiyorsun ama bakıyorsun içeride sanki Clio'nun sesi çıkıyor. Üstelik üstüne E D C şanzıman gelince keyif yerine masraf keyfi başlıyor. Vites geçişleri düzgün ama arızalanırsa serviste sıra sana. Cüzdanın ağlıyor, sen de kahveni yudumluyorsun. Bir yandan da neden ben bunu aldım diye düşünüyorsun. Sınıf farkı var ama içerik zayıf. Üstüne beş yüz altı yüz bin T L bandında daha mantıklı seçenekler var. Yani sen Mercedes havası almak istiyorsun ama servis ve yedek parça faturasıyla premium cüzdan acısı da geliyor. Arka koltukta nefes alan yetişkin taşımak neredeyse imkansız. O yüzden geniş aileye uygun değil. Ama küçük, prestijli ve bakımlı bir araç istiyorsan yine de seçenek olabilir. Özetle Mercedes A yüz seksen C D I dışarıdan havalı görünür, içine binince ise cüzdanın biraz feryat ediyor. Ama hala prestij ve marka tutkusu olanlar için çekici. Burada biz sana sadece al bunu demiyoruz. Sana gerçekleri söylüyoruz. Masrafı, kronik sorunları, şanzıman hilelerini hepsini açığa çıkarıyoruz. Ve tabii buraya gelmişken abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda sadece araç övmüyoruz, araçların kronik sorunlarını, masraf kapılarını ve sürprizlerini sana şeffaf bir şekilde anlatıyoruz. Bir sonraki videoda da iyi ki izlemişim diyeceğin bilgiler elinde olsun. Kemerleri bağlayın çünkü bir sonraki araçta işler daha da sertleşiyor. Geldik listenin onuncu sırasına. Honda Civic bir nokta sekiz L P G. Honda deyince akan sular durur, motorun sesi bile coşturur değil mi? Ama işte bu bir nokta sekiz motor biraz hassas. Özellikle yanlış L P G uyumu varsa üst kapak rektifiyesi sorunu çıkabiliyor. Yani aracın motoru içten içe sana beni kontrol ettir diye bağırıyor. Düşünsene, dışarıdan bakınca tertemiz, ferah, güvenilir bir Civic ama içinde her an acaba L P G düzgün mü takıldı stresiyle dolaşıyorsun. Eğer L P G hatalıysa subaplar gider, motor döner ama sen dönemezsin. Yani motor sana dostum sabırlı ol yoksa ben seni durdururum diyor. Ama doğru L P G montajlı ve düzenli bakımlı bir Civic bulursan işte o zaman bu araç gerçekten keyifli bir ikinci el haline geliyor. Yakıt tüketimi de süper yakın, performans tatmin edici. Ama yanlış araçla uğraşırsan her sabah bir bugün çalışacak mı stresi. Özetle Honda Civic bir nokta sekiz L P G. Doğru ellerde huzur, yanlış ellerde sinir ve masraf getiren bir araç. Eğer ikinci elde araç alırken hata yapmak istemiyorsan mutlaka ekspertiz ve motor testi şart. Burada biz de tam bunu yapıyoruz. Sana sadece al bunu demiyoruz, gerçekleri söylüyoruz. Geldik listenin dokuzuncu sırasına. Chevrolet Cruze bir nokta altı otomatik. Amerikan arabası deyince akla tank gibi bir araç geliyor değil mi? Eh, görünüşü kaslı, içi geniş. Ama işin aslı biraz farklı. Bu Cruze tank gibi gider ama çabuk dağılır. Motor hantal, otomatik şanzıman eski tip ve arızaya meyilli. Yani sen gaz pedalına basarsın, o biraz bekleyelim der. En büyük sıkıntıysa marka Türkiye'den çekilmiş. Yani yedek parça bulmak tam bir define avı gibi. Emek, zaman ve sabır gerekiyor. Sabırsızsan kalbin dayanmaz. beş yüz altı yüz bin T L bandında bir araca binip tarih kokan bir otomatik şanzıman almak biraz riskli ama görünüşü kaslı, içi geniş, aileyi taşımaya uygun. Tabii sürüş sırasında her an acaba ne zaman arıza verir diye düşünmek istemiyorsan belki biraz daha modern bir alternatif bakmak mantıklı olur. Özetle Chevrolet Cruze bir nokta altı otomatik, görünüşü havalı ama sürüşü sabır ve öngörü gerektiren bir araç. Tank gibi gidiyor derken cebin biraz titriyor diyelim. Ama hala bu tarz Amerikan kaslı görünümü seviyorsan gözünü kapatma. Ama hazır ol, sürprizler olabilir. Geldik listenin sekizinci sırasına. Alfa Romeo Giulietta bir nokta dört T B Multi-Air. Alfa deyince akla tutku, spor ruh ve İtalyan stili gelir değil mi? Ama bu model biraz fazla tutkulu. Yani sen sürerken o sana ben buradayım dikkat et diye bağırıyor.
Multi-air teknolojisi kağıt üzerinde harika. Ama hidrolik sistem arızalandığında tam bir kabus başlıyor. Arıza çıktığında sanayi ustası değil, sanki NASA mühendisi gerekiyor. Parçaları pahalı, usta zor bulunur, ikinci el piyasası yavaş. Motor arızası varsa genellikle komple değişim öneriliyor. Yani estetik uğruna risk almayı sevenler için belki ideal. Ama gönül ferahlığı isteyenler uzak durmalı. Düşünsene, içeride sürüş keyfi var, tasarım göz alıcı ama her virajda bir tık tedirgin oluyorsun. Acaba hidrolik sistemi tutacak mı diye. Bir yandan İtalyan ruhu, bir yandan cebindeki T L'ler. Bu arabada adrenalini ve kalp atışını birlikte yaşıyorsun. Özetle, Alfa Romeo Giulietta bir nokta dört T Multi-Air, tutkulu, göz alıcı ama biraz da masraflı bir aşk hikayesi. Eğer sürerken heyecan ve biraz risk istiyorsan tam sana göre. Ama huzur ve gönül rahatlığı arıyorsan belki biraz uzak durmakta fayda var. Hazır olun, çünkü bir sonraki araçta işler iyice kronikleşiyor ve serviste bekleme maratonu başlıyor. Evet dostlar, bugün de gördük ki ikinci el araba dünyasında her güzel görünen kaputun altında biraz stres, biraz da sabır testi gizli. Kimi araç konforlu diyor ama şanzıman kendi kararını veriyor. Kiminde motor sağlam ama cüzdan dayanmıyor. Ama işte tam da bu yüzden beş on yıllık araçlar burada. Biz sadece arabaları anlatmıyoruz, cebinizi, zamanınızı ve sinirlerinizi de koruyoruz, unutma. Arabayı alırken değil, doğru arabayı seçerken kazanırsın. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırak ve kanala abone ol. Çünkü bu içerikler sadece rehber değil, aynı zamanda masraf önleyici sigorta gibi. Ders bildirimleri de aç çünkü bu seri devam ediyor. Üçüncü bölüm yayında üç gün sonra saat tam on sekizde ve orada işler daha da kızışıyor. Çünkü Citroen'in duygusal şanzımanından başlayıp Opel'in sabır testine, Peugeot'un sürprizli motorlarına ve en sonunda ben çalışıyorum ama cüzdan ağlıyor diyen Passat'a kadar hepsini konuşacağız. Kemerlerinizi çözmeyin. beş on yıllık araçlar bir sonraki bölümde yine burada, yine bilgiyle, yine eğlenceyle. Görüşmek üzere. Gazla değil akılla gidenlerin kanalında.